Gel gayrı, gül gayrı, olmasın ayrı gayrı. Gel gayrı, gül gayrı, olmasın. Kardeşlik yolu, haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu, şahlansın ne varsa, Edirne'den Kars'a.
Ve işte Yıldırım aramızda. Hoş geldiniz Sayın Bakanım. Hoş geldiniz. Erzincan'a hoş geldiniz. Şeref verdiniz Sayın Bakanım. Hoş geldiniz. Sayın Bakanım, şeref verdiniz.
Dostluk çırası, yar, yar, yar. Gel gayrı, gül gayrı, olmasın ayrı gayrı. Gel gayrı, gül gayrı, olmasın ayrı gayrı.
Teşekkür ediyorum.
Gününde hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün sizlerin arasında memleketimde birlikte olmaktan büyük bir bahtiyarlık duyuyorum. Hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Sağ olsun hemşerilerimiz bize çok büyük destek verdi ve 23. dönemde dolu dolu çok güzel bir milletvekilliği bu güzel şehirden, Can Erzincan'dan milletvekilliği yapma fırsatı bize verdiniz. Bunun için sizlere çok teşekkür ediyorum değerli hemşehrilerim. Aynı zamanda Cemalettin Bey il başkanlığımızı yürüttü. O seçimlerde de bizimle koşturdu. Kısa bir süre öncesine kadar da il başkanlığını devam ettirdi. Bu bir bayrak yarışı. Şimdi de AK Parti Erzincan Belediye Başkan adayı olarak karşınızda.
Görev yapan, gerek merkezde, gerek ilçelerde görev yapan, başarıyla hemşerilerimize hizmet vermiş olan değerli başkanlarımızın teşekkür etmek, onlara verdikleri bu güzel hizmetlerden dolayı şükranlarımızı sunmak. Biz görev yapan bütün arkadaşlarımıza bundan önce, ondan önce, başından beri bu şehrin, bu güzel memleketin kalkınması için, gelişmesi için taş üstüne taş koyan bütün hemşerilerimize hizmet eden başkanlarımıza teşekkür ediyoruz, şükranlarımızı sunuyoruz. Ama biz o koltuktan güç almadık, o koltuğu 11 yıl boyunca güçlendirdik. Bu ülkede Ulaştırma Bakanlığı'nın yerini bilmeyen, ne iş yaptığını bilmeyen milyonlarca insan vardı. Adı var, icraatı olmayan bir bakanlıktı. Ama 11 yıl aradan sonra öyle bir bakanlık haline geldi ki burası Türkiye'nin imarı için, kalkınması için, ulaşımı ve erişimi için harcanan 100 liranın 50 lirasını yatırıma ayıran ve gerçekleştiren dev bir bakanlık haline geldi. Bunu nasıl başardık? Bunu sizlerin bize inancıyla, güveniyle ve sizin duanızın, desteğinizin sayesinde başardık. Bunu ifade etmem lazım. İzmir'de bu kampanyayı yürütürken hemşerilerim nereye gidiyorsun dediler. Burada kampanya var. Şimdi Erzincan'a gitme zamanı. Programlarımız çok yoğun. Bir yanda doğduğum, büyüdüğüm, sularını içtiğim, havasını teneffüs ettiğim, göbeğimin kesildiği bu topraklar var. Bu toprağın insanı var. Can Erzincan var. Bir yanda da bana önemli bir sorumluluk yükleyen Türkiye'nin en önemli şehirlerinden Ege'nin incisi, Türkiye'nin ikincisi İzmir var. Zor bir tercih. Ama şartlar ne kadar zor olsa da olsun Erzincan deyince yüreğimizin yağı eriyor.
Nerede olursak olalım, hizmet her yere ama bizi buraya bağlayan başka değerlerimiz var. Nerede olursak olalım, fiziken başka mekanlarda da olursak, nerede olursak olalım, mutlaka ve mutlaka yüreğimizin bir köşesinde, aklımızın bir köşesinde Erzincan her zaman var oldu, var olmaya devam edecek.
Başkanımız Sayın Burhan Çakır'ı davet ediyoruz. Alkışlıyoruz Sayın Başkanımızı. Başarılar diliyoruz. Ve hanımefendi kocaman bakır tabağımızı getirdiler. Sağ olsunlar. Teşekkür ediyoruz. Ve koca bir kardeşim üşümesin projesine takdim edecek. Koca bir alkış istiyorum. Evet. İl başkanımıza gelen hayırlı olsun çiçeklerimizin bu gördüğünüz bedeli Suriyelilere gidecek. Gençlik Kolları Başkanımız sayesinde. Alkışlarımızla uğurluyoruz İl Başkanımızı ve Gençlik Kolları Başkanımızı. Ve şimdi Belde Belediye Başkan adaylarımızı çağıralım. Sonra da kocaman bir fotoğraf verelim. Evet, hemen çok hızlı bir şekilde Akyazı Belediye Başkan adayımız Osman Öztürk, Çağlayan Belediye Başkan adayımız Fahri Çubuk, Çadırkaya Belediye Başkan adayımız Bülent Torun, Çukurkuyu Belediye Başkan adayımız Adnan Delikanlıoğlu, Demirkent Belediye Başkan adayımız Hakan Ördek, Kavakyalı Belediye Başkan adayımız Fikret Keskin, Kargın Belediye Başkan adayımız Ramiz Aydın, Mollaköy Belediye Başkan adayımız Murat Karaaslan ve Mercan Belediye Başkan adayımız Fevzi Koçoğlu, Yalnızbağ Belediye Başkan adayımız Zihni Süzen, Yaylabaşı Belediye Başkan adayımız.